Çoban olarak burada beş yüz tane keçiyle dağlarda hayat sürüyorsunuz. Peki burada hayat nasıl? Anlatır mısın?
Burada hayat çok zor. Hayat şartlarını görüyorsun işte. Böyle yaşıyoruz burada. Yani hayat çok zor işte. Aha, hayatımız böyle geçiyor işte.
Yolculuğunuz nereden başladı şimdi buraya geldiniz?
Yolculuğumuz e, Verçenik Yaylası'nda. Meydan köyüne kaldık bir akşam. On,
Verçenik Yaylası'nda kaç ay kaldınız?
ve Verçenik Yaylası'nda dört ay.
Doğru. Şimdi buradan e, ta sahile inme, inene kadar kaç ay sürecek normalen?
Kar yağmasa bir iki ay sürer de kar yağ, yağarsa bir ay içinde gideriz sahile.
Görmesin arabanın şeyi. Koma uzunluğu.
Peki bu e, sizin e, yata, yatak yeriniz burası mı?
Burası.
Burada yatıyorsunuz. Bu şartlar altında.
Bu şartlar altında.
Evet. Hani bir de şehirde hazırdan keçi e, peyniriyle yağını bulanlar yani pahalı olduğundan biraz şikayetçi oluyorlar.
He. He.
İşte böyle bir hayatı gördükten sonra herhalde tahmin ediyorum.
Ha. İşte bak o keçi yağı peyniri nasıl yapılıyor, ne oluyor görsünler de ona göre pazarlık etsinler. İşte bak adam kaloriferli yerde yatağı, gene darlanıyor, bizim işte yattığımız yeri görüyoruz.
Evet.
Görüyorsun aha.
Evet. Başka söyleyecek olduğun herhangi bir şey var mı?
Vallahi başka söyleyeceğim iş bir de bu keçi ormana bağlıylar.
Keçinin ormana faydası var. Orman altını temizliyor.
Faydası var. Ormanı hem temizliği,
Bir milli park olayı ki çıkartmışlar da. Şimdiye kadar milli park mı vardı burada?
bir milli park şeyi çıkartmışlar, keçiyi koymaylar. Çok ondan darlandık. İşte bağlıylar, koymaylar. Hep kaçamak böyle gizli otarıyorlar.
Peki keçi zarar mı veriyor ormana da?
Yok, faydası var. Bütün şeyleri temizleyi yani. Dikenleri, o şeyleri, otları hep temizleyi. Gelecek fidan açılığı daha buyur yani.
Yani şimdi sahile iniyorsunuz, sahilde keçileri otlatacak yer yok.
He.
Yaylaya çıkıyorsunuz, e, milli parklar size karşı çıkıyor.
Evet.
E, bu insanlar bu hayvancılığı hem teşvik edip hem de bir taraftan da yok etmek için böyle e, doğru mudur yani sizce? Ne istiyorsunuz siz?
Ne doğru işte, aha, darlandık yani, sıkıştık. Aşağı koymadılar, indik çıktık buraya. Burada ne zaman gelir da bizi yakalayacaklar belli değil işte. Bakalım ne olur, ceza mı verir, ne olur belli değil.
Peki teşekkür ederim. Hüseyin Bey sen ne diyorsun bu konuda? Yusuf Bey'i dinledik. Biraz da sen anlat bakalım.
Hangi konuda?
İşte bu keçileri işte e, orman milli parklar size müsaade etmiyor. Bu zor şartlar altında hayat sürüyorsunuz.
Abdullah abi evet tamam, milli parklar zaten buraya biz sıralı bu işi yapıyoruz. Yani ta eskilerimizden beri.
Kaç kişi var sizin gibi bu işi yapan da böyle
Bu işi yapanlar dört beş kişi varız.
kalmadı yani?
Daha önceden var idi en azından bu işi yapan yirmi kişi, ne milli park vardı, ne orman yenirdi, ne bir şey yenirdi. Şimdi milli park dedi, hayvan dedi, hayvanları koymadılar, ormanlar daha beter korumaya durdu.
Yani şartlar ağır olduğu için mi hayvancılık böyle tükenmeye başladı?
Şey, şartları ağır ettikleri için. Şimdiye kadar böyle bir şey yoktu. Biz her tarafta kalırdık rahat ormanda.
Yoktu.
Şimdi yok milli park denilen bir şey çıktı, yok ormanı yiyor, yok ormana şey veriyor zarar. Ne zarar veriyor?
Evet. Aslında orman...
Ya şimdi ha bu ormana bu ne zarar verir ya?
Şimdiye kadar yoktu ormana. Ormana zarar yok, faydası var. Hayvanları koymadılar, bütün çamlar kurudu. Yani bunu da hayvanlar mı kuruttu? Şimdiye kadar daha yoktu böyle bir şey.
Peki isteğiniz nedir sizin?
Bizim e, isteğimiz keçinin ormana yalnız küçük şey değil. Yani altı yedi yaşına falan olduktan sonra ormana bizi şey yapmadan istemez. Biz zaten yani şey bırakmıyoruz zaten ormana.
Yoksa bu beş yüz tane hayvanı,
E, fidanlamaya biz de zaten bir, bir, bir bırakmıyoruz. Bellidir fidanlama sahası, biz ormanda kalıyoruz.
yoksa bu beş yüz tane keçiyi sahilde bakmak da zor orada.
Sahilde bakma imkanımız hiç yok.
İmkansız yani.
Bir taraftan hayvancılığı teşvik, diğer
Sahilde
Bir, taraf, bir taraftan teşvik ediyor, bir taraftan kör.
taraf.